Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün kümesimizin içindeyiz. Kurkumuz çıktı mı diye geldik arkadaşlar. Ne yazık ki gurk yatan tavuğumuz sadece iki tane civciv çıkarmış. Çünkü sel basmıştı kümesi arkadaşlar. Evet, iki tane civcivimiz var. İnşallah bunlar da hayatta kalırlar. Evet, iki yumurtamız var. İki civcivimiz var. 9 yumurtaydı. Ne yazık ki şu altta yatıyor. Bu her zaman bu altta yatıyor ve sel basmıştı buraya arkadaşlar. Çamur olmuştu. Çamurdan dolayı demek ki civcivler, yumurtalar, içerisinde de civcivler dondu. Yapacak bir şey yok. Bazı şeylerin önüne geçilmiyor. Ne yazık ki ben bu tavuğum 3 senedir aynı yerde yatıyor kurka. Engelleyemiyorum. Orası onun <laughs> tapulu yeriymiş gibi. Hiçbir yerde yatmaz. Bakın mesela şurada iki kurkum yatıyor ne güzel. Benim hazırladığım yerlerde. Ama bu tavuğum ne yazık ki her zaman burada yatıyor arkadaşlar. Yerde. Orası da sel oldu. 3 yıldır ilk defa bu sene sel oldu. Sel de içeriye su aldı kümes. Ne yazık ki böyle. Umarım bu iki civciv yaşar, hayatta kalır. Evet, yumurtalarını verdim geldim. Bir tane haşlanmış yumurta verdim. Biraz pilav getirdim. Civciv yemi koydum önlerine. Birazdan su kaplarını ayarlayacağım. Belki eve de götürebilirim arkadaşlar. Çünkü değerli iki civciv. Ne bileyim, burada ölürler mi ölmezler mi diye bilmiyorum. Çünkü ne kadar önlem alırsanız alın. Atıyorum şuradaki tele bile kafası geçip ölebiliyor. Bu iki civcivi çok olsaydı burada bırakacaktım. Şu telleri kapatacaktım ama iki tane için araziye gel git yapmak istemiyorum. Yani bağ evi benim eve 17-18 kilometre. Bunlar için çünkü bu aralar 2 günde bir gelmem gerekecek. Eve götürürsem gelmem 2 günde bir. Her gün bir tane yumurta versem 20-25 günde kendilerini toparlarlar. Büyük ihtimalle eve götürürüm arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet, annesinden ayıracağız ama yapmak zorundayız. Bazen ne yazık ki hiç ummadığınız şeyden dolayı civcivler hayatını kaybediyor. Bu iki civciv, bu tavuğun yumurtalarını da ben kendi yumurtaları değildi, başka birinden almışım. Çok değerli bir abimizin verdiği yumurtalar. Yani iki civciv olsa da kaybetmek istemiyorum. Büyük ihtimal bu civcivleri alıp götürüp evde ana kucağımız var. Orada bakacağım. Öyle gözüküyor.
Evet. Brezil horozumuz, damızlığımız. Ondan iki grup yatıyor. Bakın arkadaşlar, bunun altında <laughs> 13 yumurta var. Onun altında sadece 5 yumurta var. Bu şekilde yatıyorlar. Sonradan getirdiğim horozlardan biri Arap. Bu gidecek arkadaşlar. Neye gidecek? Güzellik yarışına gidecek arkadaşlar. Çünkü bende emanetti. Çok güzel bir horoz. Şu an tam 3 kilo. Gidecek arkadaşlar. Bende sadece dinlenmeye gelmişti. Bir ay kadar oldu. Neredeyse olacak yani. Bunu sahibine götüreceğiz. Burada yer açacağız çünkü yer açmam lazım. Bu da çaparım. Süslü yakışıklı horozum benim. Maşallah. Yanında sırf yalnız kalmasın diye şu tavuğumu koymuştum. Güzel anlaştılar. Bunları ayırmayacağım. Bunlar bu şekilde kalacak. Evet. Evet. Yemleri, suları full. Evet, bu yavrum da bakın arkadaşlar. Civcivken bu Hint değil efendim. Buna bir şey köy tavuğuna, köy horozuna benziyor dediler. Evet arkadaşlar, ben demiştim büyüsün görelim. Nasıl olmuş arkadaşlar? Maşallah sülün gibi arkadaşlar, sülün gibi. Evet. Bakın. Şu fare olayının önüne geçemedim arkadaşlar. Yani her geldiğimde bir iki tane karton koyuyorum, yapıştırıyorum. Yani geçen 11 tane, ondan önce 6 tane fare attım. Ama bir türlü bitmiyor. Ondan önce 20'ye yakın attım. Yani sanki 100 tane mi 200 tane mi bilmiyorum ama ne yazık ki bütün hayvanlarımın kanadını, kuyruğunu yiyorlar. Devam edeceğim ama ben onlara <laughs> yapışkan koymaya. Fare yapışkanı. Yoksa önüne geçemeyeceğim. Böyle azaltmam lazım. Yani hiç bitiremesem de azaltmam gerekiyor. Benim en sevmediğim şey yani şu güzelim hayvanların yani kanadı kuyruğu yok ya. Allah'tan çilimizi çaparı koruyabildik. Buraya giremiyor sanırım fareler, niye giremiyor bilmiyorum. Bu hayvanı koruduk. Kanadı kuyruğu sağlam duruyor. Bunun da sanki kanadına gelmişler. Da kuyruğuna dokunmamışlar maşallah. Kanatlarında şurada birkaç eksik var. Ne yazık ki. Bugün de yine Fare yapışkanımızı koyacağız. Artık kaçta kaç ölür bilmiyorum. Bitirmem ya da çok çok azaltmam gerekiyor. Diyelim dışarıya çıkarmadım. Evet, dışarıda güneşli bir hava var. Önce çıktılar fakat şu yavru köpekler huzur vermiyor. Evet, bakın hepsi burada. Bu yavru köpekler huzur vermiyor. Ben bunlara da bakıyorum arkadaşlar. <laughs> Yani evde tavuk kemiği falan oluyor. Bunlara bir sürü kemik veriyorum. Yani bir sürü demeyeyim de evde olan kemikleri getiriyorum. İşte ekmek falan getiriyorum. Alıştılar bunlar buraya. Daha 5 tane daha var arkadaşlar. 9 tane. Ben ama şunu alıp beslemeyi düşünüyorum. Öyle bahçemizde tabi baharın gelişiyle yağmurlar da bayağı çoğaldı. İklim yani mevsim yer değiştiriyor arkadaşlar. Yani artık yağışı kışın alamıyoruz. Mart'ın sonlarına doğru yağış aldık. Nisan geldi. Yağışlar arttı. Tabii tüm ağaçlarımız çiçek açmıştı. Biraz da döküldü dolu yağışından ve o çok kuvvetli yağıştan sonra. Bu ağacım arkadaşlar siyah erik ağacı. Üzeri çiçek doluydu. <laughs> Şöyle bir kontrol ettim. 3-4 tane kalmış sadece. Kısmet. Olabilir. Burada armut ağacımız var. Armudumuzun çiçekleri. Evet, çiçekleri. Bu sene daha çok umarım. Bu sene, geçen yıl bir tane armut yemiştik sadece. Bu yıl inşallah şöyle bir 5-6 tane yeriz. Nar ağacımız güzel açmaya başladı. Nar biraz diğer ağaçlara göre geç başlar. Bu şeftalimiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Geçen yıl sadece 4 tane çiçek açmıştı. 4'ü de olmuştu şeftalinin. Bu yıl maşallah üzeri çiçek dolu. Görüyorsunuz arkadaşlar. Pembe midir bu, mor mudur? Pembeye daha yakın sanki. Evet. Bayağı çiçeğimiz var. Evet. Elma ağaçlarımız artık tabii gözler açmaya başladı. Bakın arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Netleşirse. Bunların ucundakiler, şu tomurcukların hepsi çiçek. Tabii senenin en güzel mevsimi bence ilkbahar. Bütün çiçeklerimiz, bakın güllerimiz yeşermeye başladı. Ağaçlar yeşeriyor. Buralara ben bayağı bir tohum atmıştım. Onlar yeşeriyor. Sarımsaklar güzel oluyor. Sarımsaklar. Böyle her yere sarımsak ektim işte arkadaşlar. Bakın şuraların hepsi sarımsak. Şunlar sarımsak. Büyüyorlar.
Evet. Bu neydi? Biberiye. Biberiye çayını içiyorlar. Et yemeklerine falan konuyor. Güzel bir koku veriyor. Havalar güzelleşti ama ben tavuklarımı bu yavrular yüzünden çıkaramıyorum. Çünkü hepsi bir yerlere kaçışıyor. Ne yazık ki böyle. Dışarıya çıkarıyorum. Şurada bir boşluk var. Oradan geliyorlar arkadaşlar. O boşluk kısmı kapatmam lazım ama bir türlü elim değmiyor. Evet. Burayı ev edindiniz iyice siz. Ev oldu burası iyice. Ya. Evet, vişne, bu vişne ağacı bayağı bir çiçek olacak gibi üzerinde. Geçen yıl zaten vişnesini yemiştik. Bu yıl daha da çok olacak gibi çünkü güzel budamını yaptık, ilacını verdik. Gübresini de attık. Umarım bolca vişne yeriz. Bu kiraz ağacı arkadaşlar. İlk defa kiraz çiçeği verdi. Neredeydi çiçeği? Evet, şöyle yaklaştırayım. Evet, ilk defa çiçek verdi. <laughs> Bu yıl ilk defa kiraz yiyeceğiz inşallah. Evet, hava güzel ama tavukları çıkaramıyoruz. İçeride kalsınlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.